Yeter. Neden yeter diyorum? Çünkü bu dördüncü çekişim abi. Çok sinir bozucu. Şimdi 15 dakika boyunca çekeceğim çünkü 25 dakika hiç her şeyi açıkladım. Şimdi yineden açıklıyorum. Dün Kaptan Crow çıkarttım. Denemeye gerek yok, herkes biliyor. Yine de bir de Miko çıkarttım. Şimdi Miko'yu deniyoruz abi. Miko denemeci. Bu arada yük toplama görevim var ve şu beyefendiyi öldürmem gerekiyor benim. Öl artık, öl. Allah'a. Şu an var ya şaşırtma yaptığını biliyordum.
I'm going up to the big jungle gym in the sky.
Abi bak biliyordum ya, biliyordum ya. Biliyordum ya. Biliyordum ya.
Yeah, this is just a side gig.
Ah, şimdi var ya. Kaç toplamam gerekiyor? Süper berbat hesap. 14 yük toplamam gerekiyor benim. Ve o kadar toplayabilecek miyim? Hayır.
Wackadoodle.
Oo. Yenebileceğim bir beyefendi.
Enough monkeying around.
Ama bak bunu yenemem işte. Şöyle iyice bile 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 olsun. Bu Meeple'mış abimizin adı artık Meeple yok. Çünkü Meeple kötü bir karaktermiş. Öyle duydum. Öyle söylentiler varmış. Van Gölü canavarı bu arada doğru değilmiş. Öyle bir şey duydum. Bu arada adam Miko'yu çok tanıyorsa
Enough monkeying around.
ne? Evet. Yunane.
Bye-bye.
Ve Maynane.
Jungle gym in the sky.
Yeter ya. Neyse iki tane. Hesaplarıma göre 10.896 milyar 965 milyon 2 milyar trilyon milyon yük toplamam gerekiyor.
My good fellas.
Bu arada gözüme bir tane şey kestirdim. Tik kestirdim. Tik tak kestirdim. O kim? O kim?
Enough monkeying around.
Bye-bye. Sky.
Öf ya. Oyunun şu en yakın karaktere vurma şeyinden var ya, bıktım. Bıktım, usandım. Abi bak, ben hangi karaktere bakıyorum? Ona doğru at. En yakınına neden atıyorsun ya?
Whoa! Time for some wackadoodle.
Ya abi al işte ya, al işte, hep böyle oluyor. Hep böyle oluyor.
Yeah, this is just a side gig.
Neyse. 8 tane toplamam gerekiyor. Kötü yanı o. Neyse 8 tane toplarız. 8 yani basit aslında. Ama öyle görünüyor.
Time for some wackadoodle.
Bak bak.
Whoa, I am way too talented for this schmuckerini.
Hayırdır? Hayırdır? 4 yüklü bir beyefendiye mi saldıracaksın? Bana yemin ederim o şeyini alır sana vururum bak o kılıçla sana.
I'm the Chimp Champ, baby.
Git. Yemişler ha. Ben size yemeği göstereceğim abi.
I'm going bananas.
Baga girdim. Al işte.
That's it. Enough monkeying around. Yeah.
Adamın var ya, seni öldürmezsem benim adım Muhammed Eren değil.
Yeah, go ahead,
<laughs> Zaten değildi. Ha ha ha. 3 tane toplamam gerekiyor. Sonra Buzz Lightyear'a geçeceğim.
Time for some wackadoodle.
Buzluk Tier. Değil mi? Yani buzluk tier. Lıgıt tier.
Yeah, this is just a side gig. Hey, hey, hey! Easy, fella!
Yeter ya. Herkes bana düşman abi. Sırf neyim diye, Miko'yum diye. Abi o nasıl şeydi ya?
Hey, hey, hey!
Yes! Allah'a şükür ya. Sonunda Miko'yu böyle biraz tatmin edici oynayabildim. Sonuncuyu sen yok et abi. Ben uğraşmayayım.
Allah razı olsun. Twink. Öf. Arkadan var ya Kral Şakir'deki Mirket'in sesini bağıra bağıra biraz duyuyorsunuzdur illa. Korktum. Korktum.
Whoa! Time for some wackadoodle.
Tamam. Tamam. Okey. Şimdi bunların hepsine 1, 2, 3, 4 tahmin etmiştim ama 4 tane açacağız. Bakalım. Hadi bu iki tane son yavaş açayım. <laughs> Al işte. Bak sonucundan bir şey çıkar mı? Çıkmayacak. Abi biliyordum ben ya. Şimdi Buzz Lightyear.
Greetings, I'm Buzz Lightyear. Maximum power!
Sonsuzluk ve ötesine alacağım.
Buzz Lightyear, to the rescue!
Abi hatta var ya, bu bölüm 3 olmasın abi. Hatta var ya bu bölüm 3 olmasın. Şimdiden diyorum abi. Buzz Light, diğer bölümün adı Buzz Lightyear kasıyorum. Ama Buzz Lightyear kasıyorum ama part 3. Ama aslında part 1 diyeceğim. Adamın sesi hortlak gibi çıkıyor. Ama öküz gibi vuruyor maşallah. Maşallahı var. Duvarların içinden vurabiliyor. Aynı şey gibi. Ve özel vurmalar zarar vermiyor. Tek atışı şeyinde yani. Bunda o da aslında fazla vuruyor ama.
Failure. Outlook good. Tactical positioning is key, everyone. Shh.
İlginç. Neyse. Baz. Buz. Hadi seninle oynayalım bir tur. Tat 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 tat. Bu arada ben şu aralar spor yapıyorum. 10 yaşındayım. Kaslanmaya çalışacağım. İlk baştaki ve en sondaki fotoğrafımı size paylaşırım. Gizli bir şeyde. Bulursanız artık. Hayırdır kardeş? Kime bakmıştın? Çok vuruyor. Ya <laughs> her zaman benim öldürmek zorundalar ya. Tamam kardeşim. Siz öyle mi istiyorsunuz? Ben de kupa kasmam. <laughs> Çünkü böyle bazı bunun bir yerler bana hoş geliyor. Hoşnut ediyor beni. Hoşnut. Hoşlanıyorum demek yerine hoşnut diyorum ya. Neyse. Abi adamın gelmesine 35 gün falan var. Herifin şeyini kurmuşlar yani. İşte geliyor özel harekat. Bu arada kendimden bahsetmiyorum. Bul'dan bahsediyorum da. Hadi beni bul. Ne?
Markete gitsene.
Ne alacağım yine?
Kedi nerede?
Anne.
Hı.
Videonun içine tükürdüm geçti.
Kim?
Sen.
Niye?
Videolardan evet.
Sesim mi gidiyor?
Sessiz oynamıyorum ben. Neyse kesitlerim. Ne alacağım?
Yarın sana makarna salatası vereyim. Dedim mayonezle şey alırsın.
Mayonezimiz var.
Yok.
Yalan.
Hani?
Vardır ya.
Mayonezle neydi ya?
Bıktık bıktık bıktık.
Bu şey var ya.
Ne?
Böyle bardakta sebze var. Böyle havuç.
Hı.
Yani
Hı.
havuç, patates.
Bardakta havuç.
Ben mi yapayım onda?
Ne?
Evde mi yapayım?
Neyi?
Havuç, bezelye, patates.
O ne?
Şey salatasına koyuyorlar ya.
He evet.
Makarna salatasını.
He evet.
E tamam da şey yok mayonez.
Sadece mayonez mi eksik?
Neyse abi burayı kesitledim. Ah, var ya biraz daha şeyim olsaydı adamı öldürebilirdim orada. <laughs> Neyse burada 2 dakika kesitliyorum. Tamam 10 dakika geçti. Neden geçti? Çünkü markete gittim. Allah belasını. Bak iyi. Hiç oynamadım. Çünkü umurumda değil. <laughs> Şaka yapıyorum. Eve'in bir sürü kostümü var. Ama inadım var benim. Şimdi 15 dakika olacak, hemencik kapatacağım. Sonra gideceğim onu YouTube'a falan yükleyeceğim. Adı falan koyacağım. Ne olacak? Pıtı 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 pıtı. Bu arada adamda kağıt Cordelius kostümü vardı. Ben ne bile yok. <coughs> Adam çok zengin. Biz burada kuru ekmek yiyoruz lan. Ha, yer mi Anadolu çocuğu? Yallah sorun yapşam.
Başka ne aldın? Sen şimdi başka şeyler de aldın.
Vallahi almadı.
Don't make me go there.
Üf.
Look at this primitive life form. <laughs> Pathetic.
15 olacak. Aha. Aha. Bak ben kuralımı uyarım. Sadece 30 saniyeleri olacak. O zaman abim size görüşürüz. İyi akşamlar, iyi geceler, iyi sabahlar falan da filan. Bu arada abi bunu göstermeden çıkmam artık. Sem'e yıldız gücü geldi. Adamların yakınında olduğu zaman özel gücü yakınında, yani özel gücümüzü atıyoruz. Yakınında olduğu zaman özel gücümüz doluyor. Ve bunu burada denemek istiyorum. Çünkü çok iyi. Bir güç. Yanımda şimdi bir tane adam olsa onu göstereceğim. Bir tane var. Şöyle. Şöyle. Olmadı. Bak yakınında. Ha bunun şey mesafesi var.
Bunlar var ya tam yakınındadır.
Nerede benim oğlum?
Odasında nerede olacak?
Benim oğlum.
Bu pro sanırım benimle arkadaş falan olmak istiyor ama ben o bir şeytan olduğu için onunla arkadaş olmak istemiyorum maalesef. Abim. Of, Sam'le var ya adamları uzaktan avlamak çok eğlenceli ya. Al işte. Neyse. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olmamayı ve like atmamayı unutun. <laughs> Şaka yapıyorum. Abone olmayın. <laughs> Tamam, daha şaka vakti değil. Ama gitmem gerekiyor harbiden. Yemek falan hazır. Hadi bay bay.